Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi Al Capone'u tartacağız. Al Capone'un e, tartı videosu bu. Al Capone'u geçen tartmıştık. elli yedi kilo çıkmıştı. Ben de şey yapmadım ama tartıda bir sıkıntı olduğunu söylediler. Yani tam e, her tarafından aynı şeyi vermediğin zaman tartmıyormuş. Al Capone'u da bunun üstüne koymak çok zor. Bu biraz dar. elli santim şeyi. Ee, bakalım Al Capone olmadı kucağıma alıp kaldırabilirsem öyle bir şey deneyeceğiz. Ben çıkacağım teraziye. Şimdi Boçi'de olduğu gibi Boçi'yi de tartmaya çalıştık az önce. Ne oluyor? Pars! Pars orada fare arıyor herhalde. Kayaları mı söküyor? Ne yapıyor ya? Pars! Ne yapıyorsun orada? Pis! Orada fare içeriden oraya girmiş olabilir. Deniz! Oğlum çatıyı mı kazıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Pars! Narkoz da alttan onu şey yapıyor. Narkoz meraktan ölüyor. Ne yapıyorlar yukarıda diye. Escobar! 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 Kes! Kes! Evet. Şimdi e, şimdi arkadaşlar Boçi, Boçi büyümede olduğu için Boçi'yi tabi merak ediyoruz. Boçi'yi en son tarttığımızda otuz iki kilo muydu? otuz iki kilo muydu? Öyle bir şeydi herhalde. Şimdi bir bakalım kaç kilo ama bunu ya düşecekler aşağıya. Burada fare var kesin. Alt, alt zemininde fare. Onlar da onun kokusunu alıyor. Fare içeriden oraya girmiş ama bakın. Aa fare orada, fare orada. Baba baba gördünüz mü? Fare orada. Ha, bak şerefsiz fare. Tabii ya. Fare orada ve farenin yuvası da orada bak. Aa bak bak bak. Gördün mü? Bak bak. Tam işte bak. Tam bak gidiyor bak. Gördün mü? Aa burada bak. Gel gel burada. Tam köşede yaklaştı bak yaklaştı. Tam köşede bak. Tam köşede. Yaklaştı tam köşede bak. Köşeye bak gördün mü? Gözüküyor mu? Bak orada tam. Aa burada Pars. Burada burada Pars. Burada. Aa, orada tam orada. Bak tam orada. Aa, düşersin de aşağı Pars. Bak orada saklanıyor bak tam köşede. Bak bak kulaklarını görüyor musun? Aynı narkoz gibi ha. Aa bak. Kaçtı mı?
Evet. Fare şu an panik halinde, bir oraya gidiyor bir buraya. Aa, şu an tam şurada bak. Tam şu köşede. Tamam. <laughs> Fareyi kıstırdılar. Fare şimdi oradan da. Halbuki fare durduğu yere dursa orada beton var. Oraya giremezler. Fare orada dur oğlum sen. Rahat ol. Sıkıntı yok. Orada durabilirsin. Bak orada yaşayın. Şu, şu bizim eve gelmeyin de. Bak Pars da Pars oradan anladım hemen. Pars tamam çık oradan Pars. Burada burada Pars. Burada Pars burada. Ya çek çek demire. Sana ne? Sana ne? Neyse ya şu mevzuya girelim. <clears throat> Tamam in aşağı, in aşağı düşersiniz. Hadi. İn aşağı gel. Evet Buçi gel seni bir tartalım. İlk başta seninle başlayalım. Buçi gel bakalım Buçi. Evet ama şöyle yapacağız ee, arkadaşlar. Ben bunu oraya koymaktansa kucağıma alıp koyacağım. İlk başta ben tartılayım. Şöyle bir bakalım. Ayağımda çizmeler var. Bunu unutmayalım. Bir sürü iki kat eşofman, çok soğuk. İki kat kazak. Altta eşofman var zaten. Şey var. Çoraplarım falan hepsi. Yani seksen altı nokta... Çık oradan! seksen altı nokta otuz. seksen altı diyelim. Gel Boçi. Ben seksen altı kiloyum. Boçi. Oo, ben ALCAPONE'u kaldıramam ki, bunu zor kaldırıyorum. yüz yirmi beş. yüz yirmi beşten seksen altıyı hemen çıkalım. yüz yirmi beş seksen altı. Evet. Boçi'nin kilosunu göreceğiz şimdi. yüz yirmi beş eksi seksen altı. otuz dokuz kilo. Vay anasını lan, sen ne kadar ağır oldun lan. Lady'den ağır ya şu an. Vay anasını Boçi. Boçi. Aferin kızıma. Ama ALCAPONE'u nasıl kaldıracağız ya? Neyse ilk başta şu Bella'yı da bir tartalım. Sus. Sus. Bırak. Narkoz susu sen bağırıyorsun ya. Gel bakayım Bella. Yavaş yavaş yavaş. Gel Bella. Çık bakayım tart kamerasını kim çıkacak. Neyse bunu da kucağıma alayım ben. yüz yirmi yüz yirmi sekiz diyelim. yüz yirmi sekiz. Bella gel. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz.
Ellerimi yıkayayım mı? Şimdi ALCAPONE'u tartacağız. Bakalım ALCAPONE'u nasıl tartacağız? Yağmurla başladı. Zaten hava soğuk arkadaşlar. Pars in oradan aşağı. Pars. Gel bakalım oğlum. Gel nasıl tartacağız? Al Capone'u Naim Süleymanoğlu gibi kaldıracak tartacağız. Gel bakalım. Aa, Bella'nın kilosunu yapmadık. Ee, yüz otuz sekiz. yüz otuz sekizden yüz otuz dokuz mu? yüz kırk mı? yüz otuz altı mı? yüz otuz sekizden seksen altıya çıkmayacak mıyız? Allah'ım ya. Gel, gel bakayım. Gel oğlum. Gel otur. ALCAPONE var. Çekmeye başladı ya. Dur dur oğlum. Tartayım. Vallahi bu, bunu kantar tartmaz ya. Görüyor mu? He? Ayaklar yerde kesilmiş mi? Ya dur tamam. Terazi de tam şey değil ki ama ya. yetmiş beş diyor bu. Yani. Of. Dur şu elimi yıkayayım bir. Evet, ALCAPONE'u. Elimi attım ya. Bakacağız kaç kilo olduğunu göreceğiz şimdi. Şimdi göreceğiz. Pars oradan aşağı in. Bunda var ya toz olmuş. Hı.
Demek ki o zaman doğruymuş. Şu an altmış iki kilo. Ama bana da hala daha ağır geliyor ya. Narkozu kaldırıyorum çünkü. Al Capone'u zor kaldırdım ya. Yani elli yedi idi geçen tarttığımızda. Bir ay oldu mu bilmiyorum ama. Ya Pars! Kazma orayı! Geçen tarttığımızda elli yedi idi arkadaşlar. Şu anda e, altmış iki kilo. Al Capone buranın en ağır köpeği olacak herhalde. E, yalnız Baron'u e, tartmamı söylemişti herkes. E, Baron'un tartılması çok zor bir ihtimal. E, kendimi denemek istemiyorum ama Reyna'yı Reyna'yı tartabiliriz. Reyna zayıfladı zaten bayağı bir. elli kilonun altına düşmüş olabilir. Nasıl oldu ya? Tamam. Baron sen gelmek ister misin oğlum? Reyna'yı ben tartacağım. Reyna gel. Gel kızım. Reyna gel. Hayır hayır. Reyna hayır. Baron, Baron Reyna'yı da tarttırmamı istemiyor. Bak. Ya Bella! Sana ne oluyor? Reyna gel kızım. Reyna gel. Gel kızım. Reyna gel kızım. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi gel. Hadi. Hadi gel. Aferin benim kızıma. Kaç? yüz. Kaçtı ya? yüz otuz sekiz mi? Reyna çok. Belki de kırk kilo oldu ya. Çok zayıfladı. Evet, yüz otuz beş Reyna. Eksi seksen altı desek kırk dokuz kilo. Reyna çok zayıfladı ya. Reyna elli beş kilo falan vardı, ağırdı yani. Olsun. Evet Baron, seninle bir şansımızı deneyebiliriz ama tartarsak dalar mı bize ya? Ne Baron? O film olma. Gel bak. Gel Baron. Baron gel. Hayır. Ya Bella. Oh. Baron'u tartmayayım en iyisi. Seni var ya. Salak. Daldıracak onu bana. Resmen bana daldıracak ya. Bak Bella. Ha Pars'a bak. Düşecek altına bak. Düşecek ölür altıya.
Ee, Baronu tartmak, e, Baronu tartardık da arkadaşlar. Riske girmeye gerek yok. Bak Al Capone. Öyle bakma Lady. Gel Lady gel. Lady diyor ki en iyisi ben içeri gireyim, orası daha güvenli. Gel Lady. Gel Lady gel. Lady gel. Al Capone. Bu bakışlarını sorarım sana. Neyse baronu tartmaya gerek yok arkadaşlar. Baronun kilosu yerinde gayet. Bana baksana, baronun kilosuna baksana. Tosun gibi ya. Baron da şöyle söyleyeyim altmış kilo vardır yani rahat. Baronun şeyi fit yani, duruşu da fit. Bak. Aferin oğlum. Baron gel oğlum. Gel ortalama bir kilo vereyim. Gel gel gel. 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 O baron. Belki tartarız ha, ne dersin? Baron. Aferin oğluma. Neyse hiç şansımızı zorlamayalım. Baronu şöyle söyleyeyim. Yani altmış kilosu var. Öyle geliyor bana. Ya ne diye yanlış yapma beni. Neyse arkadaşlar, baronu ileriki zamanlarda tartmayı düşünüyorum ama onu şu an tartamayız. Yani cesaret edemiyorum arkadaşlar şu anda gerçekten. Çünkü baron bana dalabilir. Ananı. Tamam tamam dur dur. <laughs> Dur. Oğlum ha buna gidin. Ha burası karıştı. Ha buna çıkalım. Ha buna git bakayım. Ha buna git. Biz de buraya dalmadan çıkalım bunu. Al Capone da kapıda bekliyor içeri girmek için. Al Capone zaten barona şey yapıyor. Siz kendinize tartın orada. Çıkın oraya. Belki merak edip üstüne çıkabilirler terazinin. Baron. Seni bir gün tartacağız oğlum, tamam. Ayarını bozduğun kantar bir gün seni de tartar baron. Buna buna bak bak bak. Şerefsize bak, şerefsize. Ben olmasam var ya baronla birbirine girecekler. Baron şimdi ben varım diye ona şey yapmıyor. Yoksa baron buraya yaklaştı ama baron buna çok kızıyor. Baron nasıl bakıyor? Baron. Kim oğlum o? Kim o baron? Kim oğlum o? Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak. Çık. Kim oğlum? Bak önüne bak. Baron. Altına bak altına. Kim o? Otobüs gidiyor, otobüs. Lan sus sus. Sus. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bir gün inşallah baronu tartacağız yani. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bu videoya yirmi bin beğeni gelirse baronu tartacağım lan. <laughs> Ama <laughs> geldiği zaman ee, bir şekilde yapıp tartacağız onu ya. Uyuturuz onu. <laughs> Olmaz.
Zaten arkadaşlar yirmi bin beğeni gelmez. Biz de baronu tartmayız yani. <laughs> Bu gerçekten tehlikeli bir şey baronu tartmak. Bak abi Bella'ya bak ya. Bunların hepsi sapıttı ya. Ya oğlum salak mısın sen ya? Ne yapıyorsunuz ya? Kim kimi bulursa bu, bunlar nedir ya? Mal mısın oğlum? Reyna sen çıkardın bunu yoldan ha. Bu sığır böyle şeyler bilmezdi ya. Ya Bella. Oğlum sen salak mısın? Ya bak abi Bella'ya geliyorum işte. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben Lady'yi oradan çıkartayım. Bu Bella sığırı durmuyor. Baba Reyna da oradan fırsat kolluyor. Be- Lady Baron'la oynamak istiyor. Sığır arkadan gidiyor şey yapıyor ona. Ya sen bir sen bir bıraksana kızı. Bıraksana kızı. Bella salak mısın oğlum? Git Reyna ile oyna. Aferin Lady'me. Tam momol ya. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. yirmi bin beğeni gelirse harbiden tartacağım Baron'u. Dalar, dalsın malsın ne yaparsa yapsın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Dur lan dur. Belki çıkar üstüne dur. Yok vazgeçtim. Kapat.